Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavı koronavirüs gölgesinde yapıldı. Türkiye genelinde dört yüz elli bir bin adayın girdiği Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Adayı Belirleme Sınavı seksen bir ilde doksan dört sınav merkezinde gerçekleştirilirken Kütahyalı öğrenciler sınava Dumlupınar Üniversitesi Merkez Kampüsü'nde girdi. Saat onda başlayan ve toplam yüz otuz beş dakika süren sınavda adaylara yüz yirmi soru soruldu. Yeni tip koronavirüs tedbirlerinin uygulandığı sınavda öğrencilere dezenfektan ve maske dağıtıldı. Ardından sosyal mesafeye uygun olarak öğrenciler teker teker salona alındı. Çocuğunu sınava getiren veliler koronavirüs önlemleri kapsamında sınavın başlamasıyla birlikte sınav merkezinden ayrıldı. Sınavın sonuçları yedi Temmuz'da açıklanacak.